Pazartesi günü tesadüfen gördüğüm pitbull cinsi köpeğin komşularımda araştırdığımda bir haftadır bizim mahallemizde başıboş bir şekilde dolaştığını söylediler. Ben de pazartesi günü Muratpaşa Belediyesi'ni aradım, konuyu ilettim ve cinsini de özellikle söyledim. Muratpaşa Belediyesi'nden geldiler. Ekip gerçekten de köpeğin pitbull cinsi olduğunu söylediler. Ama yasaklı ırk olduğu için ve kendilerinin kafesi dolu olduğu için alanları bunun Büyükşehir Belediyesi'nin sorumluluğu altında olduğunu söylediler. Ekip gittikten sonra evime bile gitmeden Büyükşehir Belediyesi'ni aradım. Durumu onlara da izah ettim. Dediler ki Muratpaşa Belediyesi gelmişler, niye alıp götürmemişler? Bizim sorumluluğumuzda değil, onların ilçesinde oluyor diye. Ben de bunun sorumluluğu Muratpaşa Belediyesi'nde olduğunu söylediler dedim. Sonrası akşam üzeri geliyor iki kişi ekip olarak geliyorlar. Ben de eşlik ediyorum. Yani vatandaş olarak eşlik ediyorum onlara. Köpeği buluyoruz. Sonra tabii ki onlar da haklı olarak da korkuyorlar. Köpeği yakalamak için uğraşıyorlar ama yakalayamıyorlar. Kaçıyor. Sonrasında da dedi ki bunu hani uyutup alamıyoruz. Çünkü ekipman aracımız da yok. Biz bunu şeyleri alıp öyle gelelim diyorlar. Şimdi başka bir yere gitmemiz gerekir dediler. Sonra çarşamba günü beni arıyorlar. Tekrardan işte Tülay Hanım biz geldik. Dedim ki ben dışarıdayım. Ben size o gün eşlik etmiştim. Köpeğin nerede olduğunu biliyorsunuz. Gerekirse oradaki esnaflardan, komşulardan da yardım isteyin, alın dedim. Onlar da tamam dediler. Bulamamışlar. Biz çok durmadan köpeği e, ihtiyacını giderdik. Siteye gireceğim. Komşularla karşılaştık. Onların da iki tane yavru köpeği var. Sohbet ediyoruz kendimiz. Sonra e, hiç anlamadım. Pitbull var yanımda. Benim uğraştığım, belediye ısrarla almalarını istediğim köpek benim yanımda. Ve olay saldırı yaşandı. Biz işte o sırada köpeğimi korumak isterken o hengamenin içerisinde ben düştüm. Kolumu kırdım ama buna hamd ediyorum. Farklı tür şekilde e, olabilirdi. Pitbull çünkü yasaklı bir ırk. Psikolojisini bilmiyoruz. İşkence edilmiş hayvana. Belediyeler görevlerini yerine getirsinler. Birbirlerinin üstüne problemi atmasınlar. Ben de bir vatandaş olarak yerlerini, görevlerini yerine getirmedikleri için bu mağduriyeti yaşadım ama e, halime hamd ediyorum. Bir başka bir çocuğa olabilirdi, benim kızım olabilirdi ve yanımdaki hanımefendi de hamileydi. Yani daha farklı sonuçlar olabilirdi. Yetkililere de sesleniyorum. Lütfen bu problem çözülsün ve sonuna kadar da ben hakkımı e, savunacağım. Tek derdim bu problem çözülsün.